Arkadaşlar herkese yepyeni kar manzaralı, kar yağışı, yağışlı bir videodan merhabalar. Şu anda İstanbul'a çok güzel kar yağıyor. Şöyle etrafı size göstereyim. Şöyle göstereyim. Şöyle. Az önce daha sağlam yağıyordu. Şimdi biraz seyreldi. Şuradaki yokuştan az önce, şuradaki yokuştan az önce bir tane minibüsçü abi çıkmaya çalışıyordu. Orada kaldı. Kalınca sola çekti. Daha fazla diretmedi. Umarım yani çıkabilir. Yani oraya park etmiş de olabilir. Yani itmeye yardımcı olacağım ama iterek nasıl yardımcı olayım kardeşim? Kar yağıyor. İterek nasıl yardımcı olayım ben ya? Kar yağıyor kardeşim. Yokuş yukarı ben minibüsü nasıl itikleyeyim?
Bunların bir ayrı bir vibe oldu biliyor musun?
Aa, bir tane daha geliyor aşağı, yukarıdan aşağı. Aa, bir tanesi kaldı orada. Bir tanesi kaldı kardeşim. Aşağıya doğru geliyor. Şöyle bir ileri doğru gidiyorum. Aman lan öyle. Şöyle göstereyim kardeşim. Jeep. Jeep abimiz çıkamadı. Aşağıya doğru geliyor. Aşağıya doğru geliyor. Bisikletli abiler geliyor. Yavrum benim. Adam on numara ön kaldırdı kardeşim. Adam kar karda kaygan zeminde her türlü bisikletini sürüyor kardeşim. on numara. Vallahi dayı sana yardım etmek isterdim. Arabayı itmek isterdim ama şu yokuşu çıkmaya çalıştı ama çıkamadı. Şimdi bu da çıkamayacak. Ulan minibüse bak lan. Sana helal olsun kardeşim. Helal olsun sana. Minibüsü gördün mü nasıl yardırdı? Lan helal olsun abi minibüsçü. Bir koydu. Minibüsçü kaygan rampada tek attı resmen ya. Bak kaç tane araba çıkmaya çalıştı, çıkamadı. Bu minibüsçü abi tam bir ustaymış. Tek attı resmen ya. Direkt geçti. Helal olsun. Şöyle etrafı gösteriyorum kardeşim. Aa, bir tane daha taksici abi çıkmaya çalışıyor. Galiba çıktı. Bakalım çıktı mı? Dedi.
Bir dakika ya, şu kamerayı şöyle bir ayarlayayım ya. Evet, şu anda merkeze bağlanıyoruz. Ee, merkez sendeyiz. İstanbul'dan son durumu aktarıyorum size. Şöyle yukarıdan aşağı doğru kayanlar. Arkadan araba geliyor kardeşim. Eğer yoldan çekilmezsen arabada... Lan kaç lan kaç. Çılgın kayakçı ya. Tam bir çılgın ya. Arkadan yedi yüz milyarlık araba geliyor. <laughs> Çekil. Sonra kayarsın. Bak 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 bak. Ya ileriye doğru gideceğim de kardeşim kar böyle seliyor ama yüzme yüzme geliyor. Evet merkez şu anda İstanbul'dan son durum. Bak yüzme yüzme geliyor kardeşim. Şöyle şuraya doğru gideceğim ya. Araba geldi. Dayı şey. Sağa sola kıra kıra geçti. Yapmak zorunda çünkü dik gidemiyor. Yani sağa sola yalpala yapala çıkarması gerekiyor. Dik gittiği zaman çıkmıyor. Yani ne demek istediğimi usta şoförler anladı kardeşim. Evet, İstanbul'da son durum şu anda böyle merkez. Şöyle. Şu anda yağış hızlanmaya başladı. Ya birkaç gündür yağıyor da. Hep aynı yerde dönüyorsunuz demeyin. Nereye gideyim oğlum? Nereye gideyim yani? Aynı yerde döneceğim. Nereye gideyim şimdi? Kar manzarası. Tamam göstereyim. Hadi gidelim. Tamam hadi gidelim hadi. Hadi gidelim. O zaman şuraya doğru gideceğim kardeşim. Çünkü buraya doğru gittiğim zaman, şuraya doğru gittiğim zaman kar yüzüme yüzüme vuruyor. Şuradan gittiğim zaman sağdan böyle geliyor. Tamam kes. Devam et. Ya burada kar birkaç gündür yağıyor. Güzel de yağdı yani. Mesela sabah dün gece yağmıştı. Ama bu kadar tutmamıştı. Ya tutmuştu ama o kadar tutmamıştı. Sabahtan yine yağmaya devam etti. Öğlene kadar yağmaya devam etti. Öğlen durmuştu kardeşim. Sonra güneş açtı. Sonra karlar marlar eridi hep. Abi bir tane daha geliyor.
Ya sonra güneş açtı. Sonra akşam saat böyle sekizden sonra falan iyice yağmaya başladı. İşte son durumda, son durumda bu. Sesim biraz tuhaf geliyor olabilir. Ya birkaç gün önce üşüttüm galiba. O perşembe günümüne çok sağlam bir fırtınaya, rüzgara tutuldum. Orada biraz üşütmüşüm kardeşim. Sesim ondan dolayı böyle saçma geliyor olabilir. O güncel bilgiyi de sizle paylaştığım için ayrıca mutluyum kardeşim. Ben biraz daha ileriye gideceğim. Dediğim gibi her zaman ileri giderim. Geri gitmek, geri vites yok. İleriden döneriz. Şimdi mahalleden biraz uzaklaştım kardeşim. Mahalleye doğru geri dönüyorum. Şöyle arkadan arabam geliyor lan. Kaç kaç kaç. Araba geliyor, kaç. Lan o değil de karlı havada ben koşmayı seviyorum ya. Dur biraz koşayım ya. Biraz ulan ulan öyle. Geç amca. Geç sen ağır vasıtasın, sen yolda kalma, ben çıkarım her türlü. Hani İstanbul'da kar yağışlı güzel bir gün kardeşim. İleride insanlar kar topu oynuyor. Az önce ileride bir tane böyle bir tane yokuş yukarı insanlar leğen almışlar. Leğenle kayıyorlardı. Şöyle göstereyim ileriyi. Neyle kayacaklar kardeşim? Tabii leğenle kayacaklar. O, kaç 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 kaç. Kaç kaç. Emmi yardırdı gitti. Yardırdı gitti kardeşim. Size bir bilgi. Yolda hafif yokuş varsa, yani yokuşun hafifliği veya şeyliği fark etmez. Durduğunuz, durduğunuz anda bir daha kalkamazsınız kardeşim. Uyursan uyuma. Mantığıyla aynı kardeşim. Yolda giderken durmayacaksın arabayla. Durursan bir daha nah kalkarsın. Onun için kar yağdığında arkadan araba geliyorsa, araba durduğunda kalkamayacaksa, sen de yayaysan yani şey yap ya.
Yol ver ya. Yani trafik kurallarına uyalım, uymayanları uyaralım. Sosyal mesajımızı da verdik. Bu illa E beşte otobanda geçerli değil. Sokak aralarında da geçerli kardeşim. Şu an bir tane araba kaldı galiba. Abi yetim diyeceğim de faydası olmaz. Vallahi iterek yardımcı olmak isterdim de. Zaten kimse itmiyordu. Arabanın içindekiler de. Arabanın içinde ya. Yani onu itmeyle iteme götüremezsin kardeşim. Kayıyor her taraf. Sen de kayar. Arabayla beraber sen de kayarsın kardeşim. Hı. Ya hani bu dövüş filmlerinde falan böyle hani işte anlaşırlar işte üç ay sonra altı ay sonra işte boks maçı var diyelim mesela. Antrenman yaparlar ya böyle. İşte hani altı ay böyle şey yaparlar. O altı ay boyunca işte kar yağar, karlı havada böyle koşar. İşte ormanda ormanda antrenman yapar. Ya işte anladınız o sahneyi. O tarz sahneler vardır ya böyle hani. Zoru başarman gerekir. Zorlu bir maça çıkacaksındır. O zaman yani antrenman zaman zarfı içerisinde güzel bir idman yapman gerekir. Şu anda kendimi aynı oradaki boksör gibi hissediyorum. Tam böyle karlı bir ortam kardeşim. Kamerayı birine vereyim. Güzel açılardan beni çeksin. Ben de şöyle koşayım. Ama sonra tutacak, kamerayı dızlayacak, kaçacak, gidecek. Yerler de kaygan. Ondan sonra kameranın peşinden koşacağız kardeşim. <laughs> Kameraman ne iş yapıyor? Kardeşim kameraman izinli ya. Kameraman çalışıyor ya sağ olsun. O zaman zorlu şartları daha da zorlaştıralım. Bir elle kamerayı tutalım, bir elle koşalım kardeşim. Ulan geçen harbi üşütmüşüm ya. Konuşurken falan sesim bir boğuk çıkıyor. Şu anda kar yağışı yok kardeşim. Kar yağışı durdu. Elim de çok üşüdü kardeşim. Artık şu elimi cebime sokmak istiyorum ve ısınmak istiyorum. Yolda böyle ufak ufak yürümek istiyorum. Onun için kameraya şimdi bir ara vereceğim ufaktan. Biraz elim ısınsın. Ondan sonra birazdan yine kamerayı açarım kardeşim. İşte takılırız ya beraber. Ya siz ve ben, ben ve siz, biz hepimiz. Takılırız kardeşim videoda.
Şimdi ortalık biraz daha sakinleşti. Az önce bir sürü insan vardı. Şimdi kimse kalmadı. Herkes ufaktan ufaktan evlere çekilmeye başladı. Yo, şu karşıda var. Şu karşıda hala lehenle kayanlar var. Ben de şöyle bir kayayım ya. Lan lan kardeşim, lan kardeşim. Fena kayarım ha. Şöyle. Bir dakika, bir daha kayacağım. Bir daha kayacağım. Ayakkabıların altı şey ya. Kaymaya müsait değil. Şöyle ileride kaygan bir yer var, oraya geçeyim. At kardeşim, at at. <laughs> Şöyle kaçalım da. Kar topunu kafamıza headshot yapmasınlar. Yo, burada insanlar varmış daha ya. Şöyle ile ileriye doğru gidelim. Şöyle. Şu yokuşun orada şu ileride rampanın başında çıkacağım. Ve kayacağım kardeşim. Birazdan kayacağım kardeşim. Ya bizim orası şeydi biraz. İnsanlar çekilmişti ama az bir, biraz ileri gittim. Ne oluyor lan? Uçuyordum az daha kardeşim. Kardeşim burada ben nasıl kayacağım ya? Burayı bildiğin kayak merkezine çevirmişler. Al işte taksi gelmeye çalışıyor. Tamam, o taksi kaldı orada. O taksi orada kaldı kardeşim. İnşallah çıkar. İnşallah çıkar. Çıkar çıkar belli. Hiç istifini bozmadan geldi. Emmi rahat rahat geçti be.
Kardeşim ben az önce leğenle kayıyorlar dedim ya. Abinin bir tanesi çiğ köfte tepsisiyle kayıyordu. Güzel bir icat. Ben az önce video çekerken ablanın bir tanesi şöyle bir baktı. Kaç. Kaç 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 kaç. Kardeşim bu rampanın oradan kayacağım dedim. Kayamadım çünkü çok kalabalıktı. Geri gidiyorum ya. Geri gidiyorum. Kardeşim ileride acayip kalabalık oradan. Şu anda kar yağmaya tekrar başladı. Yine yağmaya başladı. Bak kar yağmıyordu. Kamerayı açtım. İki dakika sonra kar yağdı. Güzel denk geldi. Ya güzel kayamadım ya. O kadar da şekil yaptım. Ulan ben ne zaman bir şekil yapsam, bir şov yapmaya kalksam zor. İstanbul'da son durum. Şu anda kar yağmaya başladı. Az önce de söylemiştim, tamam. Kes. Lan. Kardeşim, piyasada adam kalmamış. Biz de kardan adam yaparız.
Şöyle ileriye doğru karşıdan karşıya geçelim kardeşim.
Lan yok, almıyor bile oğlum. Bendeki adam üç beş tane ya alıyor ya almıyor da yakın çevre yani. Hani gidip böyle sıfırdan bir eczane bağlayamam çünkü öyle bir ürün gamım yok.
Ya arkadaş, kar yağmaya başladığı zaman da benim gideceğim istikametten bana doğru yağıyor. Arkamı dönsem böyle gideyim. Ha, arkada çukura mukura denk gelir. Baba. Kış kreasyonumu size biraz bahsedeyim. Şapka. Bu nereden geldi bilmiyorum. Evde buldum. Büyük ihtimalle ee, pazar iki bin yirmi iki kreasyonu. Mont bayağıdır var. Şimdi marka vermeyeyim. Fiyatı aldığım zaman iki yüz T L'ydi kardeşim. Yakışıklılık doğduğumda gelen bir yakışıklılık. Ah, kar yağıyor. Ya sürekli burnunu çekme diyebilirsiniz. Kardeşim birincisi üşütmüşüm. İkincisi bilmiyorum farkında mısınız, kar yağıyor. Soğuk yani hava. Üçüncüsü çekmeye devam edeceğim. Yalnız kolum yoruldu kardeşim. Ufak bir ara vereceğim tekrardan. Yine şöyle elimi cebime sokayım da ısınayım kardeşim. Şöyle yukarıya doğru çıkacağım kardeşim ya. Şöyle. Şurası da inşaat. Yeni kentsel, kentsel dönüşüme girdi. Dayı durma. Dur, sakın durma. Durma. Durursan kalkamazsın. Durma. Durma. Bas gaza. Ga- çok basma. Çok basma. Yavaş git ha. Aynen. Kamerayı burada sonlandırmak istiyorum kardeşim. Biraz daha yürüyeceğim. Ondan sonra son bir kez daha açarım. Bir selamun aleyküm der. Ondan sonra kapatırım. Biraz yürüyeceğim ya. Biraz böyle tek başıma romantizm yapmak istiyorum. İnşaatın tam böyle.
Neyse burası pek böyle işte karlı havada işte romantik yürüyecek bir alan değil. İnşaatın inşaatın olduğu bir yer. Biz böyle hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, biraz daha takılacağım. Ondan sonra eve geçerim. Ee, büyük ihtimalle şu yukarıda, şöyle göstereyim kardeşim. Şu yukarıda ileride kaymaya devam ediyorlar. Belki oraya çıkarım, bir iki kayış şov yaparım. Ondan sonra eve geçerim kardeşim. Ee, kendinize çok ama çok iyi bakın. Kar yağıyor, güzel, eğlenceli ama dikkat edin kardeşim. Üşütmeyin. Ha bu arada e, videoları beğeniyorsanız bir like atmayı, beğenmeyi ve e, kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini de istiyorsanız, yani kar yağarsa çekerim kardeşim. E, kar yağmazsa da kayak merkezine gider çekerim kardeşim. <laughs> Sorun değil. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Eyvallah.